Belasız belasız bir iş hayatı temenni ediyoruz ve ya Allah Bismillah diyerek de temel atıyoruz.
Akkuyu Nükleer Santrali'nde ilk temel atıldı. Temel atma törenine Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, Rus Devlet Nükleer Şirketi Rosatom Genel Müdürü de katıldı. Türkiye'nin enerji sektörünün de ilerlemesi gerektiğini belirten Bakan Yıldız, yerli kaynağın önemine dikkat çekti.
Nükleer enerjisiz bir gelişmiş ülke olmaz. Bu nükleer santral on yıl öncesinde yapılmış olsaydı şu ana kadar on dört milyar dolarlık daha az doğal gaz ithal etmiş olacaktık. <clears throat> Yani yerli kaynak mıdır, ithal kaynak mıdır diyenlere bu sözüm var. O yüzden bizler öncelikle nükleer güç santralı girdiğinde su kaynaklarını devre dışı bırakmayacağız. Tam tersi, yerli kaynaklarımız çalışacak. Buradan piyasaya da sesleniyorum. Tabii ki doğalgaz santralları rekabet edebildiği kadar bu piyasada kalmış olacaklar.
Bakan Yıldız, nükleer santralin yapılması sonrası turistlerin gelmeyeceği iddiasına da yanıt verdi.
Avrupa'nın en önemli turist kaynağı üç ülkede. Fransa, Paris, İngiltere, Londra ve İspanya, Madrid. Onların santralına, onların turistlerine bir şey olmuyorken bizim turistimize bir şey olmaz arkadaşlar.
Enerji Bakanı Akkuyu Nükleer Santrali'nin devrede olması durumunda on beş milyon nüfuslu İstanbul'un bütün enerji ihtiyacını, Türkiye'nin ise enerji ihtiyacının yüzde sekizini karşılayabileceğini belirtti. Toplam yirmi milyar doların üzerinde yatırım öngörülen projede ilk üniteler iki bin yirmide faaliyete geçecek. Üçüncü ve dördüncü ünitenin ise iki bin yirmi ikide devreye girmesiyle yılda otuz beş milyar kilowatt saat enerji üretilecek.
Tarım açısından, turizm açısından ve çevre açısından birçok gelişmiş ülkede bulunan bu yapının burada da zedelenmeyecek şekilde devam edeceğine inanıyorum.
Santral inşaatı sürecinde on bin kişiye iş imkanı da doğacak. İstihdamın bölgede yaşayanlardan karşılanacağı da belirtildi.